Hakan Fidan El Cezire'ye bir açıklama yaptı. Bu röportajı sosyal medyada, gel gel görüntüye gel. Bu sosyal medyadan bunu izleyin. Hakan Fidan bu olayların başladığı ilk günden itibaren gerek Avrupa'ya, gerek İslam coğrafyasındaki ülkelere, Türk devletlerine, her tarafa gece gündüz bir diplomasi mücadelesinin içerisindeler. Televizyonlara algıları organize ediyorlar. Yurt dışında gece gündüz çalışıyor. Allah Hakan Fidan'dan ve onun yanındaki bütün arkadaşlarından, bütün ekip personelin hepsinden gani gani razı olsun. El Cezire'deki röportajda bir şey söyledi. Arkadaşlar, bu adam yıllarca Milli İstihbarat'ın başında durmuş, coğrafyayı çok iyi bilen, onun yanında şu anda Türkiye'nin Dışişleri Bakanı. Ne diyor biliyor musun? Şu anda elimizde diplomasi diye bir koz var ve dibine kadar kullanıyoruz onu. Ama eğer bu diplomasi bu süreçte işe yaramazsa başka enstrümanlarımız da var dedi. Şimdi diyor bu kuşatmayı kırmak için diplomatik yollara başvuruyoruz. Ama eğer bu yollar işe yaramazsa başka yollar da var. Anlıyor musunuz bunun ne demek olduğunu? Siz anlamasanız bile bu işin muhatapları, dünyadaki muhatapları bunun ne demek olduğunu anlıyorlar. Şu anda diplomasiyi kullanıyoruz. Sultan Abdülhamit'in kabrini ziyaret ettik. Ama eğer bu sonuç vermezse o zaman başka yollar da var. Biz gider Yavuz Sultan Selim'in, Kanuni Sultan Süleyman'ın ve Fatih Sultan Mehmet Han'ın kabrini ziyaret ederiz. Onun da ne demek olduğunu bütün dünya iyi bilir diyor. Türkiye burada. Halen daha ucuz boykot üzerinden, yok bilmem miting üzerinden, yok Mercedes biniyorsunuz, cart curt muhabbeti yapan tipler. Blinken'la diyor, Amerika Dışişleri Bakanı'yla diyor açık açık konuştum. Kalıcı ateşkes istedik ve yerinden etme politikasını reddettik. Filistinliler, Gazze'liler kendi yerinde duracaklar. Özgür bir devletleri olacak orada. Bunu konuştum dedi. Onun yanında İsrail'e mutlak destek ve kalıcı ateşkesi reddetme konusunda Washington'la aynı fikirde değiliz biz. Amerika'nın isteklerini onaylayacak bir Türkiye yok artık. Amerika ile aynı düşünmüyoruz. Ateşkes konusunda ayrı düşünmüyoruz. İşgal konusunda aynı düşünmüyoruz. Süreç konusunda ayrı düş- aynı düşünmüyoruz. Başka bir şey daha söyledi. Çok önemli bir nokta. İşgal bitmeden, ateşkes ilan edilip bu soykırım durdurulmadan sonrasında Gazze'de ne olacak diye bir konuyu konuşmayı reddediyoruz dedi. Hiç kimse bize gelip de yok efendim iki devletli bir çözüm mü yapalım? Burada ama İsrail'in de güvenliği var ama işte bilmem orası mı başkent olsun bura. İşgal bitmeden, bu soykırım durmadan, bu işgal girişimi, bu çatışma durmadan, bu kuşatma durmadan sonrasıyla alakalı Gazze sonrasında ne olacak? Böyle bir konuyu konuşmayı reddediyoruz dedi. Türkiye Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı.
Mangal gibi yürek mi arıyorsun? Al. Şimdi Hakan Fidan'ın bu konuşmalarına baktığın zaman Tayyip Erdoğan'ın Almanya'daki konuşması, Hakan Fidan'ın bu açıklamaları aynı anda başka bir şey daha oluyor arkadaşlar. Amerika bu kadar tehdit ediyor ona, Hakan Fidan niye sesini çıkaramıyor? Kuzey Irak'ta Amerika'nın bütün petrol kuyuları, oradaki o Y P G, P K K, cart curt günlük düzenli bir şekilde bombalanıyor. Oralar temizleniyor. Her gün orada gıdım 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 hareketlerimize devam ediyoruz. Musul, Kerkük bu sürecin sonunda bu sürecin bize bir ikramı olarak gelebilir. Takip edin onu. Siz zannediyorsunuz ki sadece Türkiye böyle göz önünde mücadele ediyor, değil mi? İran bir iki konuşmaya başladı. Ermenistan açıklamayı yaptı. Zengezor koridorunda Türklerle, Azerbaycanlarla beraber çalışacağız. Zengezor koridoru için İran'la bir şey yapmanıza gerek yok dedi. Bu cümle İran'da devrim etkisi yapar. İhtilal etkisi yapar. Öbür tarafta Amerika'nın burada rahat hareket edememesi için Doğu Akdeniz'de nereden kuyruğuna bastık? Kuzey Irak'tan. Bütün aşiretleri devreye soktuk. Aşiretler şu anda silahlarıyla beraber çalışmaya başladılar. Olayları böyle geniş perspektiften okumak gerekiyor dostlar. Yoksa çok sığ bir bakış açısından bakarsak çuvallarız. Cumhurbaşkanı Almanya'da Scholz'u tak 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 tak. Hakan Fidan El Cezire üzerinden bütün muhataplarına deklarasyon yayınlıyor. Başka bir şey daha yapıyor. Önümüzdeki birkaç gün içerisinde görürsün. Hakan Fidan bütün Müslüman devletlerin dışişleri bakanlarını alıp Çin'e bir ziyaret yapacak. Çin'de Dışişleri Bakanlık toplantısı yapacak. Kendisi Abdullah abi çok güzel yakalamış onu. Onu hemen sizle paylaşayım dedim. Uluslararası toplum hemen ve şimdi harekete geçmeli. Gazze insani felaketin sürmesini önlemek üzere etkili ve güvenilir tedbirler alınması lazım Gazze'deki. Arap ve İslam dünyasındaki kardeşlerimizle çatışmanın durdurulması ve Filistin sorununa kapsamlı, adil, kalıcı çözüm bulunması için çalışmaya hazırız. Kim söylüyor bunu? Çin Dışişleri Bakanı. Çin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la kontak kuruyor. Hakan Fidan bütün Müslüman ve Türk devletlerinin Dışişleri Bakanlarıyla beraber Çin'e gidiyor. Bak Amerika'ya bu goldür. Çünkü bu bölgede iki gücün savaşı var değil mi? Çin'le Amerika. Şimdi Amerika'ya diyorsun ki kardeş bak şu işi bir durdur. Şu İsrail'in arkasından bir çekil. Sen bir çekil ondan, onun Hamas onun gırtlağını sıkacak. Sen ona bir mühimmat vermeye, bir para, bir destek vermeyi bir kes diyor ona. Amerika'da yok diyor. Bizim diyor ölümüne biz İsrail'in yanındayız. Öyle mi? Tamam. Ben Müslüman ülkelerin, bu coğrafyadaki Müslüman ülkelerin bütün Dışişleri Bakanlarıyla beraber Çin'de bir toplantı yapacağım. Eğer bu süreçte Çin'i biz alır da bu işin kompetanlığını sen yap, bu işi sen organize et dersen Amerika gömülür gider. Şimdi sen bu hamleyi yaptığın anda Amerika yarın hemen bu Hakan Fidan'la dışişleriyle biz bir toplantı yapalım. Şimdi Çin'e mine gitmeyin. Ne gerek var Çin'e? Çin'i bu olaya karıştırmayın. Çin'le zaten okyanusta birbirine girmişim. Anladınız mı? Diplomasi böyle hamle yapıyor. Böyle satranç oynuyoruz. Canımız yanıyor. Çocuklarımız katlediliyor. Hastanelerimiz vuruluyor. kırk beş gündür kırk beş gündür Gazze kuşatma altında. Yüreğimiz parçalanıyor. Bir anne olarak, bir baba olarak, bir abi olarak, bir kardeş olarak perişan bir haldeyiz. Sıkıntı yok. Acıyı kendimize yoldaş ettik. Ama bu işi bitireceğiz. Ne kadar acı çekersek çekelim. Kaç tane şehit verirsek verelim. Ne olursa olsun biz bu işi bitireceğiz. İşte onun için iğneyle kuyu kazıyoruz. Geçen İsmail Haniye bir röportaj verdi. Oturdum okudum o röportajı. Diyor ki şu ana kadar Kassam Tugayları olarak, Hamas olarak elimizdeki imkanların yüzde üçünü kullandık diyor. Allah Allah. Nasıl bir yüzde üç? Arkadaş on beş bin kişi katledilmiş, çocukları öldürmüşler. Yani Gazze yerle yeksan edilmiş. Sen halen daha diyorsun ki yüzde üç. Niye yüzde on üç değil? Niye yüzde kırk üç, yüzde elli üç değil de yüzde üçünü kullandın? Altta notunu düşüyor. Biz uzun soluklu bir savaşa hazırlandık. Bu süreç öyle on beş günde, bir ayda, iki ayda falan bitmeyecek dostlar. Bu önümüzdeki süreçte çokça devam edecek. Çokça devam edecek. Ve yazın bir yere. Amerika ve İsrail Türkiye'nin gelip orada garantör ülke olması için onu davet edecekler. Göreceksiniz.